İleri matematik yani limit türev integral konusuna ön hazırlık olsun diye size doğrusal fonksiyon, parabol, parçalı fonksiyon ve mutlak değer grafikleri ile ilgili biraz uygulama yapacağım. Mümkün mertebe kısa tutacağım. Şimdi doğrusal fonksiyonun grafiği nasıl çiziliyordu? Bazı noktalarını bulup yerine yazıyorduk. Yani x'e sıfır veriyorduk mesela. X'e sıfır verirsek y'si altı geliyor. Buradan geçiyor. Bir de y'sine sıfır veriyorum. Y'sine sıfır verirsem x'ine geliyor. Eksi iki geliyor. Bunlardan geçen bir tane grafik hemen çiziyorum. sıfıra altı, eksi ikiye sıfır, şu şekilde geçen bir grafik çizilebilir. Şimdi bunun denklemi yazılırken nasıl yazarız? Yani böyle bir şeyin denklemini nasıl yazarız? Ondan bahsedeyim kısaca. İki tür yol var. Bir tanesi x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir birden yazılır. Düzenlerseniz bu gelir. Ya da y eşittir. Bunun eğimi üç. Tanjant alfaya bakarsanız altı bölü ikiden eğimi üç. Yani y eşittir üç x'li bir şey olacak. Bir de x'e sıfır verince y'yi altıda kesmesi için x'e sıfır verince y'yi altıda kesmesi için artı altı, yani y'yi kestiği noktayı da buraya ekliyoruz. Eğim x artı y'yi kestiği nokta şeklinde de yapabilirsiniz. Mesela şunun denklemini yazalım. Hani x bölü x'i kestiği nokta y bölü y'yi kestiği nokta, tamam, o cepte. Orada sıkıntı yok. Burada hemen y eşittir eğimi iki. iki bölü birden tanjant iki x artı x'e sıfır verince y'yi iki de kesmesi lazım. iki x artı iki şeklinde yazabiliriz. Fx eşittir iki x artı ikidir. Tabi y yerine fx yazacaksınız en son. Şuna bakıyorum. Eksi altı iki den geçiyor. Bizim alfa, bu tanjant alfayı bulmamız lazım. Zıt açıya bakarsam tanjant alfa altı bölü ikiden üç gelecek. Şimdi bu artan bir fonksiyon. Y eşittir üç x. X'e sıfır versek y'yi eksi altıda kesiyor. üç x eksi altı. Şimdi şuraya bakıyorum. Bunun eğimini bulmak için şöyle birleştirsem. Burası sekiz birim, burası iki birim. Eğim dört. Y eşittir dört x. X'e sıfır verince y yirmide kesmiş, artı yirmi şeklinde yazabiliriz. Şimdi parabol içinde grafiğini çizeceğimiz zaman tepe noktası ve kolların yönü bizim için yeterli olur. X karenin katsayısı bir. Kollar yukarıya doğru bakacak. Tepe noktasına bakalım. Tepe noktası eksi b bölü iki a'ydı. R'si. Eksi b bölü iki a'dan iki gelecek. ikiyi yerine koyarsak altı gelecek. Yani ikiyi altıdan geçiyor. Kollar yukarıya. Bu bizim için yeterlidir arkadaşlar genel olarak. Şöyle düşünürseniz tepe noktası ikiye altı şöyle bir yerde ve kollar yukarıya doğru. Hocam işte eksi kestiği yerler, y'yi kestiği yerler. Ya bulabilirsin istersen y'yi kestiği noktayı. Yani bu gider bir yerlerde y'yi keser. X'e sıfır verirsen y'yi onda kesiyormuş şeklinde ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz.
Gelelim parçalı fonksiyona. Şimdi parçalı fonksiyon değişim noktasına göre, hani değişim noktası, biz ileride buna kritik nokta diyeceğiz. Kritik noktaya göre grafiği değişen bir fonksiyondur. Şimdi sıfırdan büyük değerlerde üç x artı bir. Yani eğimi üç, yani pozitif eğimli bir şey. Ee, x'e sıfır verince y'yi birde kesiyor. Şuradan başlar. Yukarıya doğru gider. İstersen değer verebilirsin. X'e sıfır verdim bir. X'e sıfır verdim bir. X'e bir verdin dört. X'e bir verdik. Ne geldi? dört geldi. Doğrusal fonksiyon olduğu belli zaten. Yukarıya doğru giden bir grafik. Tabi sıfırdan büyük yerlerde çizdim. Sıfırdan küçük yerlerde ayrı bir grafik. Eşittir eksi x karenin grafiğini çizeceğiz. Şimdi x kare olsa kollar yukarıya. Eksi x kare kollar aşağıya bakan şöyle bir parabolde orijinalinde. Yalnız bunun hepsini değil. Sıfırdan küçük olduğu yerleri alacağız. Sıfırdan küçük olduğu yerler, yani x'in sıfırdan küçük olduğu bölgeyi alacağız. Böyle bir grafik çıkar arkadaşlar. Hani sıfırdan büyük yerde ayrı çiziyoruz. Sıfırdan küçük yerde ayrı. Bu doğrunun alt kısmını almadım. Bu parabolün üst kısmını almadım. Şimdi bir doğru ve bir sabit fonksiyon var. Mesela bir e, parçalı fonksiyon grafiği bu sefer bire göre değişmiş. Hemen çizelim. X eşittir bir sınırı şu. birden büyük değerlerde beşmiş. X bir büyük eşittir bir için beşmiş. Hemen şöyle çiziyorum. birden büyük yerlerde beş diye gitti. birden küçük yerlerde birden küçük yerlerde iki x artı üç gitti. Şimdi iki x artı üç üçten geçen. Peki ucu nereye gidiyor? Hani şöyle bir grafik olacak. Yalnız sıfır için üçten geçiyor. Şuradan geçiyor. İşte eksi iki bölü üçten geçiyor buradan. Bir de bir için düşünelim. Şimdi bir buraya verilmez ama bir verdiğimiz zaman da beş geliyor. Hani bir için beş, hani beşten açık çizip böyle geçirmemiz lazım. Yalnız zaten beş bu tarafa dahil olduğu için direkt şöyle uçlar bir araya geldiğini düşünebiliriz yani. Bu şekilde bir grafik çıktı. Şimdi bunun grafiğinde ikiden büyük değerlerde beş, tamam. Şöyle iki ve büyük değerlerde beş, iki dahil değil. Büyük değerlerde beş almış. Tamam. Bu iki için iki için dört almış. Şurası dahil. iki için dört almış. Sonra bu tarafa doğru gidiyor. Peki x'e sıfır verirsek y'yi ikide kesiyor. Şuradan kesiyor. Bu şekilde devam eden bir grafik arkadaşlar. Sınırımız yine iki. iki için beş değerini almış. Burası beş olsun. iki için beş değerini almış. Şimdi ikiden büyük değerlerde x eksi dört yalnız. ikiden büyük değer mesela iki için ne olur bu? iki için eksi iki oluyor. Hocam eksi iki dahil değil ki. Evet, eksi iki dahil değil. Onun için içini boş bırakıyorum. Eksi iki. Peki ikiden bir büyük değer ver. üç ver. Eksi bir geliyor. üç için eksi bir ise o zaman şöyle üçü koyuyorum. Burası eksi bir. Şöyle gidiyor demek ki. Burası dahil değil. Bu şekilde devam edecek. Şimdi Ee, ikiden küçük değerler için düşünelim bir de. iki için ne olur? iki için sıfır oluyor. Hocam iki için nasıl sıfır olur? Aynen şöyle sıfır olur. Böyle. Dahil değil. iki için sıfır ama dahil değil. Şimdi bir için bakacağım. bir için baktığımız zaman bir geliyor. bir için bir gelmiş. İşte şu şekilde devam ediyor. bir için bir şuradan geçiyor. Bu şekilde devam eden bir grafik. sıfır için de ikiden geçiyor. Onu şey yapabilirsiniz. Yani bir tarafta farklı, bir tarafta farklı, kendisinde farklı. Mutlak değerin içini sıfır yapan değerlere biz kritik nokta diyeceğiz. Yani ikiye göre değişiyor. Bunu iki türlü çizebilirim. Birincisi normal iki için sonucunu bulurum. iki için sonucu ne bunun? sıfır. Şurada iki için sıfır. Bir üç değerini veririm. bir oluyor. üç için bir oluyor şöyle. Şuradan geçiyor. Demek ki böyle. Bir de bir verelim. Bundan küçük bir değer verelim. bir için yine bir oluyor. E bir için yine bir oluyorsa demek ki böyle gidiyor. Grafiği böyle bir şey. Peki biz bunu farklı da yapabilir miydik? Evet. Bunu parçalı fonksiyona çevirirdik. X büyüktür iki için ikiden büyük değerlerde ne olacak? Ya da büyük eşittir iki için ne olacak? X eksi ikinin grafiği. Ee, ikiden küçük değerlerde eksi x artı iki. Hani işaret değiştireceği için ikiden küçük değerlerde bu şekilde parçalı fonksiyona çeviririz. Daha sonra parçalı fonksiyondan da ne yapabiliriz? Çizebiliriz. X eşittir eksi iki bizim kritik noktamız. Eksi iki burada kritik nokta, yani değişim noktası. O zaman şöyle grafiğini düşünürken eksi iki için başka eksi ikiden büyük ve eksi ikiden küçük değerler için düşüneceğiz. Eksi iki için eksi iki geliyor. Eksi iki için eksi iki geliyor. Buradan başlıyor. Şimdi eksi bir için düşünelim. Eksi bir verirsem eksi bir gelir. Eksi bir için eksi bir geldi. O zaman şuradan geçecek. Demek ki sıfır için de muhtemelen sıfır. Evet, şuradan geçiyor. Şöyle devam ediyor. Şimdi bir de eksi ikiden daha küçük bir değer veriyorum. Eksi üç veriyorum. Eksi üç verirsem cevap yine eksi bir geldi. O zaman demek ki şuradan geçecek. Yani böyle devam eden bir mutlak değer fonksiyonu. Ötelenmiş bir mutlak değer fonksiyonudur bu. Peki bunu parçalı fonksiyona çevirerek çözebilir miyiz? Evet. Şimdi x büyük eşittir eksi iki için eksi ikiden büyük eşit olursa bura e, aynen çıkar. Bu gideceği için y eşittir x'in grafiği. Bakın eksi ikiden büyük yerlerde y eşittir x'in grafiği gerçekten öyle çıkıyor. Peki eksi ikiden küçük değerlerde ne olacak? Eksi ikiden küçük değerlerde de bu sefer burası negatif çıkacağı için eksi iki eksi x, yani eksi x eksi dördün grafiği zaten çizerseniz de bu çıkacak. Yani buradan değerler vererek de eksi iki, eksi bir, sıfır, buradan eksi üç, eksi dört gibi değerler vererek de ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de mutlak değer grafikleri ile ilgili bir not daha vereyim. Fx'i, yani fx'i biliyorsan mutlak değer fx'i çizmek istediğiniz zaman x ekseninin altına kalan kısmı yukarıya simetriğini alıyoruz, katlıyoruz. Bu şekilde çizebiliyoruz. Şimdi mesela x kare eksi iki x'in grafiği böyle bir şey. sıfır ve ikiden geçen böyle bir parabol. Şimdi biz bunun mutlak değerinin grafiğini çizmek istersek şöyle bir şey çıkacak. Şimdi buradan gelecek. Şu alt kısmı yukarıya simetriğini alacağız. Yani zaten negatifler ne olacak? Pozitif olacak. Bu şekilde bir grafik çıkacak arkadaşlar. Bunları ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Bir tane daha alalım. Şunun grafiğini az önce çizdirmiştim. Bir de bunu bu yöntemle yapalım. Önce y eşittir x eksi ikinin grafiğini çiziyorum. Ee, x'e sıfır ver, y'ye eksi ikide kesiyor. Y'ye sıfır ver, x'i ikide kesiyor. Grafik böyle bir şey. Şimdi bunun grafiğin x ekseninin altında kalan kısmını ne yapıyoruz? Yukarıya simetriğini alıyoruz. Bizim o zaman y eşittir mutlak değer x eksi ikinin grafiği de bu şekilde çıkar. Böyle böyle. Artık limite geçebiliriz arkadaşlar.